Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarımızın sağ altında çıkan Windows'u etkinleştir yazısını nasıl sileceğimizi göstereceğiz. Yani key vereceğim size. Bazı videolar gördüm YouTube'da. Yani yapılıyor, yapılmıyor bazıları. Yani şimdi yeni bir video çekeyim dedim ben de. Şimdi arkadaşlar yapmayı gösterelim hemen. Dosya gezginini açın arkadaşlar. Bu bilgisayara takıldıktan sonra özellikler deyin. Buradan edisyon kısmından Windows şeyinize bakın. Pro mudur vesaire. Benimki Pro mesela. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum burayı. Komut sistemi yazıyorum. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar size aşağıda vereceğim metni yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilk önce slmgr ipk yazın buraya. Daha sonra arkadaşlar bilgisayarınızın sürümüne bakın. Mesela benimki Windows 10 Pro'ydu. Bunu kopyalıyorum böyle. Geliyorum. CTRL ve şurada boşluk olacak. Düzeltelim hemen. Böyle Enter'a basacaksınız. Biraz bekleyeceğiz. Bir uyarı gelecek. Bu sizde kısa olabilir. Bende birazcık geç geliyor. Evet, geldi. Ürün anahtarı başarıyla yüklendi arkadaşlar. Ondan sonra şunu yazacağız. Şöyle Enter diyorsunuz. Anahtar yönetim hizmeti makine adı başarıyla böyle olarak ayarlandı diyor işte. Ondan sonra bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğiz. Benimki yine geç geliyor. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp bir abone olursanız sevinirim. Evet. Arkadaşlar bu da bunu yazdıktan sonra etkinleştiriliyor diyor işte. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Bende hata yazdı çünkü ben yaptım bunu. Aynı anda iki kere olmuyor. Başka yardımcılarında görüşmek üzere.